Harika dana ilikli kemik suyu yapıyoruz. Kemiklerimizi bir gece tuzlu suda beklettik. Gördüğünüz gibi bütün kanını verdi. Kasapta dikine kestirdim. Kaynadıktan sonra içindeki bütün ilik akacak. Beni de hiç uğraştırmayacak. Stoğumuzda soğan, havuç ve kereviz kullanıyoruz ve harika bir sebze buketi hazırlıyoruz. Kabaca doğradığımız ürünlerimizi tenceremize ekliyoruz. Birazcık tane karabiber, iki yaprak defne, biraz da kaya tuzu ekliyorum. Suyumuzu ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Stoğumuz kaynadı. Şu şekilde şöyle çıkan kefleri alıyoruz. Bize berraklık sağlayacak. Stoğumuz yaklaşık dört saattir kaynıyor. Kemikteki bütün ilikler artık suya aktı. Stoğumuz hazır. Suyumuzu güzelce süzdürüyoruz. Kemikte kalan iliklerimizi sıyırmayı unutmuyoruz. Kış aylarının olmazsa olmazı çorbalarımızda, pilavlarda, et yemeklerinde kullanabileceğimiz et stoğumuz hazır. dört beş güne kadar dolapta, altı aya kadar da dondurucuda saklayabiliriz. Afiyet olsun.